Değerli Haber Kıbrıs takipçileri, yeni bir program, yeni bir konu ve konukla karşınızdayız. Bugün konumuz bilim ve yanımda biyolog Sayın Ahmet Özdilek var.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkür ettim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederiz. Ee, öncelikle sizi biraz tanıyabilir miyiz? Ahmet Özdilek kimdir?
Tabii ki de. <laughs> Tabii ki de ben Ahmet Özdilek, Akatuluyum. Eğitim hayatıma biyolog olarak Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi'nde başladım. Ardından Polonya'ya gittim ve orada eğitime devam ettikten sonra mezun oldum. Bu dönemde yine bir pedagojik formasyon eğitimi aldım. Daha sonrasında yine kendi üniversitemde master'a başladım Bolu'da ve şu anda mezunum. Ee, adamızdaki tek ostracod alanında çalışma yapan kişiyim ve Türkiye'de de ortalama yedi kişiden bir tanesiyim diyebilirim.
Kıbrıs'ta sucul ekosistemler hakkında pek fazla bilgiye sahip değiliz.
Evet.
E, ostrakodlar gibi mikroskobik canlıların ekosistemlerimizdeki rolü nedir? E, ve neden bu türle daha fazla dikkat edilmesi gerekiyor?
Şöyle aslında ilk olarak ostracod nedir? Bunu çok kısa bir açıklamak gerekir diye tahmin ederim. Ostracod dediğimiz canlı aslında sucul bir canlı. Sucul bir kabuklu canlı. Ve bu canlıyı biz birçok sucul habitatta bulabiliriz. Nedir bu? Denizde bulabiliriz. E, tatlı su kaynakları gibi göl, gölet, yalak, e, çeşmelerde bulabiliriz. Bunun dışında brackish dediğimiz acı su formlarında da var bu canlı. Ve ayrıca e, karasal ortamlarda da var. Nasıl bu? E, bazı bitkilerin yaprakları arasında biriken e, suyun arasında da bu canlılar tanımlandı. Bu canlının ekolojik özelliklerine baktığımızda aslında bu canlılar e, birçok canlı için besin kaynağıdır. Örneğin balıklar için ya da su piresi için bunu örnek verebiliriz. Bu örnekleri daha da arttırabiliriz aslında ama kendisi de bir noktada avcıdır. Yani bazı rotiferleri rotiferlerle avlanırlar. Ee, onun dışında atıkçıldırlar. Suyun temizlenmesinde rol oynarlar. Ee, bitki ya da hayvan materyallerinin atıklarını da beslenirler.
Hmm.
Ee, ekolojik olarak da biz bu canlılara bakarak aslında su kalitesini anlayabiliyoruz. Yani tabii ki de kesinlikle böyledir diyemeyik ama biz bu canlılara baktığımızda bu suyun kalitesi budur ya da tuzludur, hafif tuzludur, tatlıdır, bunları söyleyebiliriz.
Ostrakodlar üzerine yaptığınız çalışmada iki yeni tür keşfettiniz.
Evet.
Ee, ve bu türlerin bir tanesinin adı Cumhurbaşkanımızın, kurucu Cumhurbaşkanımızın adı Denktaş oldu.
Evet.
Diğeri de e, başkentimizin ismini koydunuz.
Evet.
E, bu isimleri seçmenizdeki e, şey neydi yani? Motive neydi?
<laughs> Ya aslında ilk biz e, hocamla beraber Sayın Profesör Doktor Okan Külküllüoğlu ile beraber buraya geldik. Aramız, arazimizi iki bin yirmi iki yılında yaptık. Tabii biz arazi yaparken, örnekleme alırken yeni tür bulacağımızı bilmiyorduk. Bizim için de bir noktada sürpriz oldu.
E, ardından baktık ki bizim iki tane yeni türümüz var ki bu süreçte çok uzun sürdü. Düşündük biz bunlara ne isim verebiliriz. E, hocam da sağ olsun ikimiz de aynı şeyi düşünmüşüz. Ben dedim ki kurucu Cumhurbaşkanımızın adı olsun. Çünkü e, onun kurduğu bir ülkede yaşıyoruz. Onun kurmuş olduğu ülkenin e, liselerinde, ortaokullarında okudum. Onun kurmuş olduğu ülkenin bakanlığından burs aldım. Ve ben istiyorum ki e, Cumhurbaşkanımızın adı birçok ulusal, uluslararası alanda da duyulsun. Aslında bu noktada da bir ilki barındırıyor bu isim. Çünkü herhangi bir artık bu çalışmayı okuduğunda diyecek ki bulduğunda ya da bu tür Eucypris denktaşii. Demek ki bir noktada bizim bu geçmiş e, mücadelemizi, kim olduğunu araştıracak ve bilgi sahibi olacak. Diğer noktada bizim Eucypris lefkosensis dediğimiz başkentimizden esinlendiğimiz bir tür var. O da yine aynı şekilde bizim başkentimizin duyulmasını istedik biz. Ee, ve aslında Türkçe isim kullanmaya çalıştık. Yani Nicosiensis demedik burada, Lefkosiensis dedik.
Evet, genelde hep Latince olur değil mi isimler?
Evet, e, Latince olur. En azından dedik bildiğimiz ve birden bizden bir şey olsun.
Evet.
O yüzden böyle bir isimleri koyduk. Yani bu sayede e, bu türler şu an sadece Kıbrıs'ta var ama yarın bir gün belki de başka biri bunu farklı bir ülkede bulacak.
Hı hı. Hı hı.
Ve bulduğunda da diyecek ki bak bu tür Eucypris denktaşii ya da bu tür Eucypris lefkosensis ve bir noktada bilgi sahibi olacak.
Evet.
Yani bizim amacımız buydu bu isimleri koyarken.
Toplamda sekiz yeni tür keşfettiğinizi belirttiniz.
Evet.
Bunların altı tanesi Kıbrıs'ta ilk kez kaydedilen türler.
Evet.
Ee, bu bulguların Kıbrıs'taki biyolojik çeşitlilik ve bilim dünyası için önemi nedir?
Tabii ki de şöyle aslında ilk olarak hangisini hangisiyle beraber bulduğumuzu söyleyeyim. Eucypris denktaşii türümüzü biz Ilyocypris gibba dediğimiz bir türden bulduk. Ki bu ada tarihinde e, ne güneyde ne bizde daha önce bulunmamış bir tür. E, bu noktada çok önemli bu. E, onun dışında yeni türdür bu. Onun dışında Lefkoşensis dediğimiz türü de biz e, altı türle daha bulduk ki bunlardan bir tanesi gibba'ydı. Onları çıkartalım beş tür. E, bu beş türden aslında dört tanesi ada tarihi için ilk. İlk defa bizde bulundu. Ne güneyde ne kuzeyde daha önce bulunmadı. Yani bunlara da şey e, hızlıca söyleyeyim. Ilyocypris decipiens, e, Heterocypris incongruens, e, onun dışında Sarcypris aculeata, e, bu türlerimiz vardı bizim. Bunların dışında daha önce güneyde bulunmuş bir Cypris torosa türü vardı. E, biz bunu ilk defa kuzeyde canlı olarak bulduk. Gene aynı şekilde Heterocypris salina dediğimiz bir tür daha var. Bu da aynı şekilde güneyde daha önce bulundu ama canlı değil. Kabuktan teşhis. Biz bunun ilk defa canlı tanımını yaptık. Bir de burada aslında şöyle bir özellik daha saymak istiyorum bizim bu iki yeni türümüzle ilgili. Ee, şu anda Akdeniz adalarında bu Eucypris cinsine ait beş tane tür bilinirdi bu zamana kadar. Ve on tane adadan.
Bizim bulduğumuz bu iki tür aslında adamızı o Akdeniz adalarının hepsinden ayıran önemli bir özelliğe sahip. Nedir bu? Aynı anda iki tane yeni tür bir adada çıkmış. Bu cinse ait. Bu Akdeniz adaları arasında. Bir diğer güzelliği de aslında e, Akdeniz adalarında tanımlanan altıncı ve yedinci tür olması. Yani bu noktada da bizi bir tık ileriye taşıyan noktalar oldu bunlar.
Evet, e, oldukça önemli bir keşif.
Evet.
E, peki bu keşif sürecinde karşılaştığınız zorluklar nelerdi? Veya herhangi bir sürprizle karşılaştınız mı?
Tabii ki de karşılaştık. Arazi süreci birazcık sıkıntılı bir süreç bizim için. Yani bu süreçte çok defa yılan kovaladı beni. <laughs> Köpekler saldırdı ya da yolda mahsur kaldığımız oldu. Ama günün sonunda tabii güzel bir şey başarmış olmanın verdiği mutluluk hepsine değer. Diğer bir nokta aslında bu çalışma benim tezimin bir parçası sadece.
Hı hı.
Hani çok önemli bir çalışma bu yayınlanan makalemiz. Ama bu benim tezimin küçük bir parçası. Tüm tezi ele aldığımda aslında genel bir sorun var. Bu da şudur. Destek fazla bulamadık biz bu çalışmayı. Yani ben bu çalışmaları yaparken maddi destek istedim bir noktada. Ve çünkü her şeyi biz hocamla beraber kendi cebimizden verdik. Sağ olsun bir tek e, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı Müsteşarı Emre Deveci yardım etti. E, laboratuvar desteği sağladı bize. Onun dışında beklediğim desteği tabii ki de maddi desteği bulamadım. E, bu bir zorluktu aslında.
Evet.
Bir de hani alan bilinmediği için izinler konusunda da bazen sıkıntı yaşadık. Yani aynı şeyi ben defalarca her gittiğim yere anlatmam gerekirdi. İşte bu canlı nedir, ne olacak, ne yapacak, sonrası ne olacak?
Hı hı.
Her defasında sağ olsun hepsi izin verdi. Ama o anlatma ve sürecin yavaş ilerlemesi bizi yavaşlattı. Yani atıyorum bir senede yapacağımız işi bir buçuk senede yapmak zorunda kaldık.
Hı hı.
Bu bizim sürecimizi yavaşlatan sorunlardan bir tanesiydi. Tabii bir de şey var aslında. Hani bu alan bunda bilinmediği için yani bizim destek alacağımız üniversite bazında fazla insan da yoktu.
Evet.
E bu da normal çünkü bilinmez. Bu da bizi zorladı tabii ki. Bazen öyle bir işler oldu ki biz de tekrar örnekleme yapmak istedik. E, gelip yapsam ben Türkiye'deydim o dönem. E, gelip yapmak ayrı bir dert. Aldım örnekleri götürdüm diyelim, orada ayrı bir dert. En azından burada bir kaynağımız olsaydı ya da bir laboratuvarımız, bir desteğimiz olsaydı eminim bazı süreçler daha da hızlı devam edecekti.
Evet. Ee, yeni türleri keşfetmek biyolog için büyük bir başarıdır. Ee, sizce bu keşifler Kıbrıs ve dünya genelinde e, biyolojiye nasıl katkı sağlayacak?
Şöyle aslında hem biyolojik olarak hem de ülke tanıtımı açısından çok önemli benim görüşüm. Çünkü biz her zaman diyoruz biz buradayız ve biz bir ülkeyik.
Hı.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bir ülkedir. Bunu her zaman her platformda duyurmaya çalışırız. İlk olarak bu çalışmanın, bu türlerin bize kattığı şey şuydu. Artık bu alanda biz de varık. Uluslararası bir dergi tarafından bizim varlığımız bir noktada kabul oldu. Şöyledir. Bizim Eucypris denktaşi türümüzün açıklamasına baktığımızda biz oraya şey yazdık. The First President of the Northern Cyprus.
Hı.
Ve bu kabul oldu. Yani bir noktada Kuzey Kıbrıs'ın ilk başkanı.
Dendi ve kabul edilmiş oldu. Diğer bir taraftan e, bizim iki tane bakanlığımız bana destek çıktı zamanında. E, Turizm ve e, Çevre Bakanlığı, bir de Doğal e, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı. Bunların da ismi aslında uluslararası bir dergi tarafından kabul edilmiş oldu. Teşekkürler kısmında.
Hı hı.
Çünkü hani her zaman duyurmaya çalışıyoruz ama bakın duyurmuş olduk biz, biz bu çalışmayla beraber.
Evet.
Ve biyolojik açıdan da aslında Kıbrıs'ımızın ne kadar önemli olduğu, adamızın ne kadar önemli olduğu, tür çeşitliliği bakımından ne kadar zengin olduğu sadece bilinmediği ortaya çıkmış oldu diyebilirim. Yani bu çalışmaları arttırsak belki de ya da bu ve bunun gibi çalışmalar farklı alanda arttırdığımızda belki de yine yeni türler bulunacak başka alanlarda ve biz kendimizi tanıtma açısından bir adım öne çıkacak. Bu önemli.
Evet. Ee, son olarak Kıbrıs'taki bilim insanları ve öğrenciler sucul biyolojik çeşitlilik ve ostrakotlar gibi küçük canlılar üzerinde çalışmaya nasıl teşvik edilebilir? Ee, bu alanda genç bilim insanlarına önerileriniz var mı?
Tabii ki de bu alanda tabii ki her şeyin başı eğitimden başlar. <laughs> Hepimiz de biliyoruz. Ee, ortaokul düzeyinde, lise düzeyinde, hatta ilkokul düzeyinde bizim sularımızın öneminden bahsetmemiz gerekir. Suyun önemini genç nesillere, genç e, çocuklarımıza aşılamamız gerek. Her zaman diyoruz su hayattır, su hayattır ama neden hayattır? Biz bunu nasıl koruruk? Bunu korumazsak ileride ne olacak? Bunları bizim aşılamamız gerek. Daha sonrasında e, gençlerimize bilimi öğretmemiz gerek. Bilim nedir? Nasıl yapılır? Nedir bilimin tanımı ya da e, bilimsel çalışma yöntemleri nelerdir? Biz bir çalışma yapıyoruz, evet. Bunun bize katkısı ne olacak? Bunları öğretmemiz gerekir. Tabii ki e, burada genç öğrenciler artık üniversite ya da lise son düzeyinde diyeyim. E, yapmaları gereken aslında onlara önerim çalışsınlar. Her zaman kendilerini bir adım öte, öteye taşımaya çalışsınlar. Bunu yaparken de bir noktada kendi e, ülkesini, kendi insanını e, nasıl daha ileriye taşıyabilirim? Bunların farkında olmaları gerek. Ve bunun bilincinde hareket etmeleri gerek. Eğer bunları yaparsak eminim e, sadece sulu alanlarda değil, e, botanik olabilir, karasal ortamlarda olabilir. E, birçok alanda yenilikleri de başarabiliriz. Çünkü bizim ülkemiz bakir bir alan, yani kısmen bilim açısından. Bilim insanlarımız var, evet. Ya ben de kendimi bir bilim insanı adayı olarak görürüm. Ama çok da değil sayımız.
Hı hı.
Öncelikle bunları arttırmamız, bunların e, sayısını arttırarak ne tür kazanımlar elde edeceğimizi ortaya çıkarmamız gerekir. Bundan sonrası zaten daha da ileriye götürecek bizi.
Evet, e, ben çalışmalarınızda başarılar dilerim size.
Çok teşekkür ederim.
Umarım genç insanlara da ilham olursunuz.
Çok teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Umarım. Sağ olun.
Haftaya bir sonraki programda yeni bir konu ve konukla görüşmek üzere. Hoşça kalın.